Marmaray'da bir babaya iki küçük çocuğunun gözü önünde saldıran o cani tutuklandı ve mavi gömlekli olarak halkın gözünde, gerçekten halkın vicdanında hüküm süren, hüküm sürecek olan o kişi de serbest bırakıldı. Burada magandalara biz maganda diyoruz. Ben şahsen maganda diyorum kendilerine. Bu gerçekten yoruma açık bir haber. Ağır ceza diyoruz. Biliyorsunuz İstanbul Maltepe'de Marmaray'da yolculuk sırasında bir yer verme tartışmasında çocuklarının yanında darp edilen babaya saldırarak burnunu kıran bir şüpheli vardı. Yumruk atan cani savunmasında çocukları ben görmedim diyerek kendini savundu ve tüm Türk halkını enayi yerine koydu. Mavi gömlekli şahıs ise serbest bırakıldı ama toplumun vicdanında ömrü boyunca mahkum edildi. Kadını koruyormuş gibi gözüken bu iki maganda. Aman siz ve sizin gibiler kimseyi korumasınlar. Mümkünse toplumdan uzak dursunlar. Ben babaya geçmiş olsun diyorum ve bu magandalara çok ağır konuşacağım. En ağır cezayı verilmesini diliyoruz. Çünkü burada yapılan büyük bir sorumsuzluk, büyük bir terbiyesizlik, gerçekten utanılması gereken bir durum. Bu toplumda böyle insanlar maalesef çoğunlukta. Çocukları görmedim diyerek kendini savunmaya çalışan adam, adam diyemiyorum. Hepimizi enayi yerine koyan bir gereksiz insan demek zorundayız. Ben böyle hissediyorum. O yüzden şimdi görüntüleri izleyeceğiz. Lütfen şiddet içeren bu görüntüleri çocuklarınıza izletmeyin. Çünkü biz çocuklara izletmeyin dediğimiz görüntüleri maalesef o çocuklar yaşadılar. Biraz insaf, biraz utanma, biraz arlanma olsun. Geldiğiniz yaşa yazık. Ben İstanbulluyum. İstanbul doğumluyum ve ben orada yaşayamıyorum. Çünkü neden? Yerleşemiyorum. Sizin gibi magandalar, sizin gibi gereksizler benim memleketimi tapuladıkları için ben oturacak ev de bulamıyorum, yapacak iş de bulamıyorum, çalışacak yer de bulamıyorum. Yani sizin gibiler yüzünden İstanbul'a gerçekten pasaport isteyecek duruma geldim. Yazıklar olsun. Görüntüleri izleyelim.